Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli ve memura %8.95 fark. Maaşlar 4974 liraya kadar çıkacak. İlave zam ve enflasyon farkı. Memur ve emekliler Temmuz ayında maaşlarına alacakları zam oranını merak ediyorlar. Her ay açıklanan güncel enflasyon rakamlarına göre oranlar netleşiyor. SSK ve Bağkur emeklilerine %16.45 zam görünürken memurlara ve memur emeklilerine de %7'ye ilaveten %8.95 fark ortaya çıktı değerli izleyicilerimiz. 2 aylık enflasyon oranları, oluşan rakamlar Temmuz ayına kadar değişim gösterecek. İşte Temmuz ayında emekli ve memur maaşlarına ne kadar zam yapılacak videomuzda. Milyonlarca memur ve emeklinin gözü şimdiden Temmuz zammına çevrilirken ipuçları da geliyor. Toplu sözleşme kapsamında memurlara ve memur emeklilerine Temmuz'da %7 zam yansıtılırken ayrıca enflasyon farkı da söz konusu olacak. Bu yılın ilk 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyonun %7,5'u aşan kısmı memur ve memur emeklilerine ayrıca %7'nin üzerine fark olarak yansıtılacak. Bu yılın ilk 2 aylık döneminde TÜFE yani enflasyon %16.45 olarak gerçekleşti. Memurlara ve memur emeklilerine dolayısıyla %8.95 fark oluşmuş durumda. Böylece Temmuz zammı şimdiden %15.95'e ulaştı. Peki SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza 2 aylık enflasyona göre şu anda ne kadar zam oluştu? 2 aylık enflasyona göre SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza %16.45 oranında şu anda zam oluştu. Önümüzdeki 4 ayın enflasyonları da dikkate alınarak fark hesaplanacak. 2 aylık veriye göre en düşük memur emeklisi aylığı 4289 liradan 4974 liraya ulaşacak. Aile yardımı dahil en düşük memur maaşı da 6429 liradan 7454 liraya yükselecek. 4 aylık enflasyona göre bu tutarlar daha da artacak.
Ek artış olur mu? Memurlara ve memur emeklilerine Ocak'ta Başkan Erdoğan'ın verdiği müjdeyle 2,5 puanlık ilave artış hayata geçirildi. Ocak zammı %30.95'e ulaştı. Temmuz'da da böyle bir düzenleme yapılıp yapılmayacağı merakla bekleniyor. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in yıllık enflasyonun %36 olduğu dönemde biz 6 aylık zammı %31 olarak verdik. Önümüzdeki Temmuz'da da yeniden toplu sözleşme, enflasyon farkı ve sosyal refah farkını dikkate alan çalışmaları yapacağız şeklindeki sözleri beklentileri arttırdı değerli izleyicilerimiz. SSK'lıya en az 3834 TL. SSK ve Bağkur emeklilerinin Temmuz zammını ise ilk 6 aylık enflasyon belirleyecek. 2 aylık enflasyona göre zam oranı %16.45 olurken buna 4 aylık enflasyon verisi daha eklenecek. Böylece Temmuz zammı ortaya çıkacak. %16.45 artış ile ek ödeme dahil en düşük Bağkur esnaf emekli aylığı 2948 liradan 3433 liraya yükselirken 2000 yılından önce emekli olan SSK'ların taban aylığı da 3292 liradan 3834 liraya çıkacak. Tabi bu 2000 öncesi SSK emeklisi maaşı. 2000 sonrası SSK emeklileri tabii ki daha düşük maaş alıyorlar. Peki yıl sonu TÜFE tahmini nedir? Yıl sonu TÜFE tahmini %40.47. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası piyasa katılımcı anketine göre yıl sonu tüketici fiyat endeksi yani enflasyon beklentisi %40.47 oldu değerli izleyicilerimiz. Gelişmeleri sizler için takip edip bilgilendirmeye devam edeceğiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve arkadaşlarınızla linki paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.